Günaydın. Ee, ilk önce size dün akşam kardeşimin e, süper komik videosunu izletmek istiyorum ve ondan sonra bugüne başlamak istiyorum. O yüzden hadi izleyelim.
Aldım. Aldım. Sonunda. İşte bu. Aldım. Tamam. Aldım. Anne! Anne! Kemeri aldım. Kemeri aldım. Yeah, hell yeah bro.
Evet, o videoyu izleyip geldiğimize göre e, bugün sabah kalktım. altıyı yedi geçe e, yürüyüşe gittim. Geldim. Üstümü tişörtümü değiştirdim. Saçlarımı örmüştüm yürürken. Sonra kitabım vardı. Hiçbir karşılaşma tesadüf değildir. Onu okuyordum. Onu bitirdim. Sonra yeni bir kitaba başladım. E, bunu da ölmek istiyorum ama hala Teokboki <laughs> yemek istiyorum. E, kitabın isminin komikliğinden dolayı aldım. Bakalım nasıl bir kitap. Merak ediyorum. Şimdi hazırlandık. Spor salonuna spora gideceğiz annemle. Sonra oradan dişçiye gideceğiz ve sonra da denize gideceğiz. Ne kadar çekebilirim bilmiyorum. Bakacağız. O yüzden görüşürüz. Arkadaşlar annem araba sürmeme izin vermedi. Kendi sürecekmiş. Can güvenliği için herhalde. Sanmıyorum. Şimdi spora geldim. Ekipmanlarım hazır ve şimdi başlayacağım spora. Sizi de buraya koymayı düşündüm. Şöyle. Evet, şimdi dişçiye gidiyoruz arkadaşlar. Sporumuz bitti. Bir şeyler yedik, atıştırdık. Dişçiye gidiyoruz. Ee, hava çok sıcak ama esiyor da, ama sıcak da. Ve <laughs> anneciğim. Efendim? Çok mutlusun. Çok. Görüyorsunuz arkadaşlar. Neyse, dişçiyle çekebilirsem çekeceğim. Görüşürüz.
Işık tabii biraz arkadan dolayı geldiği için geldik. <laughs> Arkadaşlar dişçiye geldik şimdi. Sıramızı, daha doğrusu saatimizi bekliyoruz. Çok fazla kalabalık değil. Öyle. Ağzımı bir doksan sekiz kere falan açmış olabilirim bu süreç içerisinde. beş bin kere iğne yemiş olabilirim. Biraz abartmış olabilirim.
Beş, direkt abartıyor yani. Bir şey söyleyeceğim, masanın üstüne.
Evet, biraz güncelleyeyim dedim. Ee, şimdi biz e, dişçiden de çıktık, marketten de çıktık ve geldik kahve içiyoruz, bir mola veriyoruz. Ve sonra ben bir Gürgençerlere bakacağım. Bu eğitim indiriminden yararlanabiliyor muyum, ne kadar yararlanabiliyorum, kendi araştırdığım kadarıyla doğru mu? Zaten ben iki sene önce de bilgisayarımı yine oradan almıştım. Yine oraya verip yenisini almalı bir şey yapmak istiyorum. Dişçideki işlemim sadece yapıştırma işlemiydi. O yüzden e, ağzım acımıyor. Normal şu anda. Konuşabiliyorum. Sadece iki saat bir şey yememem gerekiyor. Öyle. Annem de burada. Bazı günler böyledir arkadaşlar. Sıkıcı devam eder. E, eve gelip üstümü bile değiştirmeden uyumuşum. Kardeşim PlayStation oynuyor. Bugün onun izin günü. Birazdan yemek yerim. E, yoğurt falan yiyorum genelde. <laughs> E, Sam kilosuna takık olan kız problemleri.
Tam İngilizce konuşamam problem.
Böyle.
Lan!
Arkadaşlar gün bitti. En son kahve içip kitap okudum. Ama video biraz küfür etmem <laughs> gerekiyor. Ama video biraz fazla kısa olmuş. O yüzden ben de kardeşimin burada.
YouTube ilk yedi saniye küfür edebiliyorum. Seni onu götür.
<laughs> Ama bak bunları koyacağım.
Aa.
Kimse beni durduramaz.
O zaman telif yersin, para kazanamazsın. Sonra Ecrin Çoban gibi ilk sekiz yüz sözel sıralama videosu çekersin. Sonra bir güzel milyon izlenirsin. Sonra herkes eleştirir, baba Porsche sürer.
Of, kendisi PlayStation kolumu göstereyim sadece. PlayStation oynuyor hala. En son e, dört saat önce de oynuyordu ve uyandığında da oynuyordu.
Lan dur.
Biraz <laughs>
İş one sana. Çek çek şu düelloyu çek. Ya lan çek.
Of, onu çekme, bunu çekme, bunu çekeceğim. Bu şekilde devam edemeyiz ama.
Onlar eleştirir, baba Porsche sürer.
Burada ben de oh. <laughs> Burada ben de edit yapıyorum diyecektim.
Lan çek şunu.
<laughs> Neyi çekeceğim?
Törelerime saygısızlık yaptım, olmaz böyle. Saygısızlık yapamam. Götü yiyen gelsin dövüşelim.
Ya çek şunu diyor. Sonra çekiyorum, hiçbir şey yok arkadaşlar. Ekran boş gibi falan. Dışarıda bu arada fırtına var bugün. Ben anlamadım. Benim bu arada bütün video boyunca dikkat ettim. Sürekli elim böyle. Neden bilmiyorum.
Salak malsın.
Kardeşim.
On dur.
Kırk külahımı anlat. Neyse, hepinize merhaba arkadaşlar ve iyi akşamlar arkadaşlar.
Ya çek.
<laughs>
Ne yapacağız, çek.
Bugün gerçekten bitirdim. Hocam çok güzel görünüyor.
Gençler, gençler artık kanka olduk. Sana, bana, bize. Siz. Lan dur. Dur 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 bak izle izle şurayı çek.
Arkadaşlar sansürle ilgili bir sıkıntı yaşadığım için bugün
Ya edit yapmayı bilmiyor. Lan şu bacağını da çek. Lan yakında düşman mı var ne?
bugün bugün videoyu bu şekilde kapatacağız gibi görünüyor.
Oğlum ben kimseye suikast yapmam. Ben adamı direkt domaltırım.
Yarın çekebiliriz. Belki bir şeyler varsa güzel içerik.
Gel kankam dövüşelim. Öldüm ya.
Peki şey videosu çekmemiz yok mu mesela, böyle futbol konuşmamız?
Of. Sus lütfen ya. Ben ben bu çocuğun teknik direktörü olsam bu takımın, bu çocuğu burada konuşturtmam. yirmi yaşında çocuk konuşur mu? Konuşmaz. Ben konuşturtmam. Çıkmış daha ne dediğini bilmiyor. yirmi yaşındaki çocuk konuşur mu? Sergen Yalçın'a. Of lütfen video çekme.